Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Hürjet şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ne yan, net yanıt olarak ortaya çıktı. Milli Muharip uçağımıza giden yolda şimdi pilotumuz yerli savaş uçağımıza, savaş jetimize doğru şu anda, evet değerli izleyenler, Hürjetimiz motor çalıştırıyor. Yer testleri başladı. Evet, motor çalıştırma testi tüylerimizi diken diken ediyor. İlk yerli savaş uçağı, ilk yerli savaş uçağı. Bu müthiş an, bu güzel anı sizlerle paylaşıyoruz. Pilotumuz araca biniyor ve ilk yer testi için motor çalıştırılıyor. Bu öyle bir çalışma ki yerli ve milli savaş uçağımız olarak ilk uçacak olan savaş jetimiz. Sınır güvenliğinde özellikle yüz adet ürettiğinizde Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu veya Karadeniz, Ege bölgesini aynı anda koruyacak kapasiteye ulaşacak. Ayrıca terör operasyonlarında etkin bir şekilde kullanacağız. Biz bunları yaparken şer odakları neler yapıyor? Gelin ona bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde senatörler Türkiye'ye F on altı savaş uçağı satışını Ankara'nın saygısız İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerini onaylama şartına bağlamış. Burada büyük bir oyun var. İsveç ve Finlandiya aslında A B D'nin tamamen ülkeye nüfuzuna ve NATO'ya şu anda karşılar. Neden mi? Size artık mantıklı konuşalım. Özellikle Türkiye'ye hiç vermeyecekleri F on altılar için bir sürü ödün koparmaya gerek yok. Hürjet'in motoru çalıştı mı? Bunlara en iyi cevap. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Rum, Ermeni evet lobisine ait bu evet senatörler özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını onaylaması dahilinde evet bu olay onaya geçeceklerini söylüyorlar. Öyle ki danışıklı dövüş bu. Çünkü İsveç, evet İsveç son dönemde yüce dinimize ve bir sürü evet Türkiye aleyhtarı faaliyetlere destek olması NATO'ya girmek istememesinin ana nedeni. Bu gösterilere çanak tutması da bu olayı, NATO'ya girişi kendisi sabote ediyor. İsveç şu anda Orta Çağ karanlığında çok büyük bir yıkım yaşıyor ülkeleri. Özellikle Erdoğan uyarmıştı. Demişti ki İsveç'i, NATO'ya girmek istiyorsanız ödeviniz bu. Elindeki kağıdı ve parmağıyla da işaret etmişti. Evet, İsveç şu anda İslamiyet'e saldırının ana üssü oldu. NATO'ya girmek istemiyorlar. Türkiye'ye karşıtlığı, İslam karşıtlığıyla böylelikle ne yapıyorlar?
Türkiye bizi veto etsin, biz de hem Batı'ya, evet Batı'ya mağlup olmayalım, Batı'ya e, mağdur olmayalım, onlara mahcup olmayalım. Bir taraftan da Türkiye'ye hem zarar verdirelim, hem de teröre daha rahat beşiklik edelim derdindeler. E öyle de bu oyun nasıl başladı? İsveç'in bu dönüşümündeki, İsveç'in özellikle son dönemdeki bu özgüveni nereden geldi? Bildiğiniz üzere birkaç haftada savaşı kazanacağını sanan Putin büyük bir istihbari yanılgıya düşmüştü. Kurmaylarını ne kadar fırçalasa da bu durum geri gelmiyor. Ukrayna'da ciddi kayıplar verdi. Özellikle yüz elli bine yakın askerinin etkisiz hale getirildiği ve yaralandığı konuşuluyor. Ölü ve yaralı oranı. Şimdi yüz elli bin tane asker saf dışı ve birçok tabii ki ülkenin çeşitli cumhuriyetlerinden asker devşiriyor. Ukrayna'daki zaman kaybı, gücünü çok sayıda tüketmesi, yeni ülkeleri fethetme veya pardon yeni ülkeleri işgal etme gibi düşüncesinin artık daha zayıflaması ve özellikle İsveç ve Finlandiya'ya saldırma olasılığında çok güçsüzleşen Rusya'nın veya daha doğrusu eski gücünden uzak olan Rusya'nın Batı'nın modern ve taze kuvvetlerine karşı direnemeyecek şeklindeki bir kanı ve Finlandiya var nasıl olsa arada ben daha rahatım diye düşünen bir İsveç var karşımızda. Yani Rusya tehdidinin azalmasıyla bir nevi bir taraftan da NATO'ya girmek istemiyor, bir taraftan da NATO'ya girip Rusya'nın tekrar hedef olmak istemiyorlar. Bu arada ne yapıyorlar? Hükümet değişikliğiyle İsveç hükümeti özellikle koşullarda iyice değişince, yani kendilerince Rusya tehdidi ortadan kalkınca işi Türkiye'ye hem zarar vermek hem de NATO şemsiyesi altına girmeden bağlantısızlar olarak daha rahat devam etmek istiyorlar. Oyun bu. Pompeo'yu biliyorsunuz. Pompeo bir taraftan Türkiye'ye karşı Yunan hayranı Pompeo, Türkiye'ye karşı özellikle yeni siyasi hedeflerini gerçekleştirme için propagandalar güttü. Bir taraftan da Türkiye düşmanı Menendez. Kendisi de aynı şekilde Türkiye'ye karşı tehditler savuruyor. Yunanistan'a karşı politikalarını değiştirmezse Senato'dan F on altı kararını veto ederim diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye karşı hiçbir faydasının olmayacağı bir dönem yaşıyoruz. Özellikle senatörler her şeyi bahane ederek bize karşı yapılacak en ufak olumlu bir adımı veto ediyorlar. Olay da şu. Kongreye lobiler hakim. Kongrede lobiler senatörleri aracılığıyla iş yürütüyorlar. Türkiye'nin de kongrede lobi gücü maalesef yok. Özellikle Türk asıllı Mehmet Öz'ün e, kongreye girmesi ve tabii ki bu konuda yoğun bir çaba sarf etmesi, seçim çalışmaları yapması ama karşılaştığı birçok ırkçı, tabii ki ayrımcı olaylar. Bunlar da belli. Hani güya özgürlükler ülkesi ya Amerika Birleşik Devletleri. Dedim ya, kongredeki oyunlar ve bu oyunlara karşı da Türkiye'nin hürjeti çalıştırması. F on altı Tabii ki yetmiş blok F on altı Viper'lara ihtiyacımız var. Ama bu silahları, bu uçakları Amerika Birleşik Devletleri bize vermeyecek. Yakın dönemde Türkiye'ye karşı planları var. Hatırlar mısınız Pompeo görevi bırakmadan, evet bu görevi bırakmadan Orta Doğu gezisine çıkmıştı. Türkiye'ye de uğramıştı. Hiçbir yetkiliyle de görüşmemişti. Evet, Pompeo uçakta Amerika'ya dönerken görevini bırakma eşiğindeyken şunu söylüyordu. Türkiye'yi durdurmalıyız. Evet, Türkiye'yi durdurmalıyız. Çünkü Türkiye şu anda güçlü bir ordusu var ve çok daha güçleniyorlar. Yakında baş etmemiz zor olacak. Evet, Pompeo bunları söylüyordu. Özellikle onun bu sözlerine de senatörler ve tabii ki Türkiye düşmanlara çanak tuttu. Şimdi Kızıl Elma jetimiz ve özellikle Milli Muharip Uçak'tan önce bunu aşamalı olarak kaydettiğimiz tabii ki o müthiş, evet o müthiş e, Hürjetimiz motor çalıştırdı ve yer testlerine başladı. Başarıyla tamamladı. Yani uçuş için ilk adım atıldı. Yer testleri bittikten sonra artık uçuş testi. Uçuş testinden sonra silah ve kalifikasyon ve tabii ki manevra yeteneği testleri yapılacak. Her şey çok hızlı ilerliyor. Mühendislerimiz harika işler çıkarıyor. İlk savaş uçağımız on yıllar sonra. Evet, on yıllar sonra ilk defa uçacak ve jet olarak uçacak. Bize gurur verecek. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Hürjet'in motor çalıştırması güzel bir milat oldu. Bize, evet, o daha eski teknolojide olan dördüncü nesil uçakları bile, üç buçukuncu nesil uçakları bile bize nazlanarak vermeye çalışan Amerika'ya karşı en iyi cevap milli üretim. Evet, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.